Afra Hanım, iyi akşamlar. Nasılsınız? Çok kısa konuşalım mı Afra Hanım? Nasılsınız? İyi misiniz?
Afra abla!
Evet.
Afra abla!
Köpeğiniz,
Sen neredesin?
köpeğiniz bizi sevmedi galiba Afra Hanım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve oyuncularımızın günlük paylaşımlarını yayınlamaya devam ediyoruz. Yalı Çapkını reytingleri biraz sonra çıkacak. Tabii ki hemen kanalımda paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.